Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani Delta Force'da yepyeni bir bölüm, yepyeni bir <laughs> videodayız. Bunu da şöyle tıklayayım da gitsin. Evet, başlıyoruz. Bu sefer farklı bir dürbün taktım. Eski mesafe göstereni değil de 8x taktım direkt. Daha uzağa görmek için. Peki mesafe seyri pek bir isim yaramıyordu zaten. Bir yandan tıkanıyorum, bir yandan adam vuruyor. Ne güzel. Ben bir su alayım. Bu videoda rahatım. Biraz sesim gelmiyor. Bu videoda rahatım. Neden rahatım? Mutfaktayım hatta. Evde kimse yok, rahatım o yüzden.
Hurry!
Buraya kurul abi.
Capturing the objective. The enemy has secured Sector Alpha.
8x mi bu?
Objective Charlie is under attack.
Ha, ayarlanmıyor da. Şimdi bunu kapatıyoruz. Tamam. Tam bu köşe. Buraya yattık, yattık. Tamam. 1 2 var mı 2?
Taken over Objective Charlie.
2 3 var mı 3? 3'e geliyor, geliyor hissettim. Lazer de sağlam ne güzel.
Allied troops launching an assault on
Buradan da dakika başı 2 kilimizi aldık. Az sudan gelen giden var mı bakalım? Yok. Ateş atıyorlar da.
The enemy is attacking Objective Charlie.
Hı. Yani sis attılar, kalsın. Sis gidene kadar.
The enemy has cleared Objective Bravo.
3 kaçtı. Tüh, vuramadım. Burada kendimi çok belli ettim şu anda. Öldü.
We've secured Sector Bravo.
Şurada oynak bir şey gördüm.
Allied troops neutralizing
Vay bakalım çöl faresi. Vay vay vay.
The enemy has taken Sector Charlie.
Çıkar bakayım kafayı.
Captured Objective Charlie.
O ben tehdit oluşturamazsın. Şurada bir adam var. Of! Çok güzel. Bir adam daha var. Kayıt gitti. Kayıt gitme ha. Tüh, adam kurtuldu.
Allied troops launching an assault on objective
Tüh, desans bana. Oğlum sen ne bağlı şeysin? Heh, öl.
Under control.
Hemen sonra şey yapacağım ya. Oho, bir dakika bir dakika bir dakika, geç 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 geç. Bir dakika, şurayı ben, bu adam hayatta mı ya?
Echo captured. Objective Echo is under attack.
Hayattaymış, tüh. Ya rahatsız etmiyor abi. Adam hayatta olduğunu fark etmedim ha. Vuu. Ay, ekran gitti. Öteki nerede? Çukur faresi çıkartmadı kafayı. Burada. O bizden. O zaman full buraya odaklanacağım. Adam var. Tam burada. Hareketli hedefleri hiç sevmem.
Cleared objective Alpha.
O, vuramadım ya.
Allied troops launching
Aa, ne bağlı şeymiş bu. Öldü. Bir. Ay. Lazer sasıtıyor bazen beni. 2. Vur. Nasıl vuramadım? 3. Nasıl adamın canın farklı bir adam mıydı lan? Ölmesi gerek normalde.
Sector Delta captured. Objective Delta
Sakin, sakin. Abi şuraya bir baksanız.
Allied troops Objective Charlie.
Çok sevaba geçersiniz. Ben şu tepeye bakayım.
The enemy has
Tepe temiz, arkası
We're running low on troops and resources.
temiz. De.
Objective Delta is under attack. Allied troops launching an assault on objective Charlie.
Evet. Evet.
İki mermi son. Adam nerede? Kayıp. Bir. Hayır.
Objective Echo is under attack.
Ben seni buradan vururum.
Objective Delta has been cleared by the enemy.
Lanet olası.
Objective Charlie cleared. The enemy has taken Objective Delta.
Oraya gitsem mermi alsam. İyi fikir. Ay paraşütü açmadık her neyse. Arkadan gideceğim, mermi alacağım.
The enemy has cleared Objective Echo. Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
Come out and face the music. Hostiles detected.
The enemy has secured Sector Bravo. The enemy has taken Objective Bravo.
Geber. Başka da yok, hemen şuradan mermi alayım. Of.
We've neutralized Objective Alpha. We've secured Sector Echo.
Burada mermi şeyi vardı geçen tur. Aa, kaldım size. Ben nereden mermi alacağım abi? Bir mermim bitik. Mermisi bitmiş bitmiş. Of.
Alpha is under attack.
Götümden mermi yedim.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
Yenildik. <laughs> Şaka gibi.
Learn from our mistakes and come back stronger.
Ben bu tur eli saymam abi. Hızlı bitti bu. 7 dakikalık video mu oldu? Şuradan 20 gideyim bir. Kaç kilo aldım bilmiyorum. Ama iyi döküyordum yemeği. Ama iyi vurdum. Oha, 52 kilo almış. Araba baksın. Bakın ben kaç kilo aldım. Aldım. 8 kilo ben olaydan uzaktım yani, yine de iyi. Çünkü E bölgesi benim kapısım ya en az kapısım olan yer. Çünkü uzak mesafe nişancılar savaşıyor daha çok. Diğer bölgede iç içe olduğundan daha çok kill alınıyor orada. O da taarruzcular iş yapıyor. Benim gibi nişancılar E bölgesine uzaktan ya da bir tane çatıya çıkacak. C, A bölgesine falan öyle. C ya da A bölgesinde çatıya çıkacak. Öyle iş yapıyor.
Bunu makineye at. Tamam. Tamam, tamam. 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 Tamam, tamam, <laughs> tamam. Hadi atla, atla. Ay kalp. Thank you. Şimdi daha sonra beğeniyorum bu arada oyunu da. Sonra hiç şey vermeyeceğim. Benim tüm yiyeceğim bitti. Tamam. Bir cips kaldı. Dün diyeti bozduk dedim. Ben bugün devam ettirdim az bozmuyor. Ondan sonra full diyet bundan sonra.
Wise choice.
Rip yok, Teğmen, Albay iyi iyi. Takım sağlam. Ayağım altında sandalye yok ya. Neyse. Ben 2 dakika su alayım. Bak. DA bölgesi iyi nişancılar için. Ama C bölgesi bir cennet taarruzcu için. Tüm bölgelerin tam ortasında çünkü. C bölgesi bizim adamla vuramadığımız yer. Yok. Adamla ben D bölgesinde vuramadım. Galiba. Saçma bir şey. Yani burada bilmiyorsan bu tarafa koşsun biliyorum. Ama diğer tarafa koşarken falan farklı. Hatta şunu kapatayım bir. Tamam. Buradan tam şuraya gitsem de bak şurada seviyor. Kendi belli etmeyeceğim onu da ya da bir edeyim. Kilitli. Tamam. 50 SP'mizi aldık. Burada yat.
Sector Delta is now under our control. Be advised, our forces have secured objective Delta.
Bizimkiler kill aldı.
The enemy has seized control of Sector Alpha.
Benim sonra oraya bakmama gerek yok o zaman. Ben nereye yayılacaksın?
Sector Echo.
Ben şuradaki adamlara bakayım.
Sector Bravo is now under our control.
Şurada geçiyor. Geçeyim. 1, 2. Sudan bir sıkıyor bak.
The enemy has taken objective Charlie.
Hay senin fake'ini. Hay senin yapacak işe tüküreyim ben. Bu arada bu oyuna desteğe ihtiyacı var sanki bir tık.
Be advised, enemy troops are attacking
Ciddi bayağı bir desteğe ihtiyacı var abi. İkinci araç gelmiş. Aa.
Objective Echo lost.
Sıkıntıya gel. Çatıdakini. Bak buradan camdan vurabilsem ne güzel olacak ama cam aracın içinde saydığımda hasar yemiyor.
Be advised, the enemy has taken Sector Echo. Objective Echo has been captured by the enemy. Be advised, enemy troops are attacking Objective Delta. Allied forces are engaging at Objective Echo.
Abi onlar fena aldı E bölgesine.
The enemy is attacking Objective Bravo.
Oo, ne oluyor la? Ha. Dedim ne oluyor? Çünkü beni vuracak bir nisancı da yok.
The enemy has taken Objective Delta. Sector Charlie is under enemy control. Allied forces are clearing Objective Alpha. We've taken control of Sector Delta. Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
O tank bizden bir lanet olsun. Diğer nisancı olsam tankı bozardı.
Allied forces are engaging at Objective Bravo. We've secured Sector Alpha.
Tracking enemy! Enemy located!
The enemy has seized control of Sector Bravo. Objective Bravo was captured by enemy forces.
Found them!
Allied forces are engaging at Objective Charlie. Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
In fast baby.
In the lead is a number of captured sectors. Our forces have taken full control of Objective Charlie.
Bu da hala düşman mı?
Allied forces are engaging at Objective Bravo. Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
Hay. Arkamdan geldi değil mi bu bıçak? <laughs> İntikam alıyor.
The enemy Sector Delta.
Sen şimdi naneyi yemedin mi gülüm?
The enemy has taken Objective Delta.
Gülün ömrü az olur ama olsun.
Sector Alpha is under enemy control. Objective Alpha has been captured by the enemy.
Ah neredesin benim menekşe kokulu? Hı?
Sector Bravo is now under our control.
Kokusunu sevdiğim. Senin menekşe kokusu kadar seviyorum.
Forces have taken full control of Objective Bravo. Be advised, are attacking Objective Bravo.
Sen ne kostun be? Hay. Abiciğim gel sen buraya. İyi kosuyordu ha. Nereye kosuyorsun öyle ablacığım?
Taking Sector Delta. Our forces have taken full control of Objective Delta. The enemy has taken Objective Bravo.
Decoding enemy signals. Hostiles detected.
Hay.
Controlling both sectors than us.
Gördüm de belki beni görmemiştir diye. Diye.
Combatants in Objective Echo have been eliminated. Over half of our objectives have been achieved. We are in the lead.
İyi kaçtı ama. Diyecek sözüm yok.
Be advised, enemy troops are attacking up.
Kaçtı mı? Tak kaçtı. Hüseyin The Wolf Top Hüseyin Wolf gibi bunlar. Adını unuttum lan. Neyse. Bir tane kosucu var, onun gibi kosa kosa kaçtı. Wolf bir sevse de.
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
Adam görmüyor. Bak suda.
The enemy has taken Objective Charlie.
Nasıl? Bu en iyi desteği böyle yaparım. Ben buna kilitlerim.
Sector Echo is occupied by enemy forces.
Ya da bakayım.
The enemy has taken Objective Echo.
Neyse helikopter adam aha bir adam daha var.
Allied forces are engaging at Objective Echo.
Ve artık yok.
The enemy has completed 50% of their
Gel gülüm gel gel. Gülüme muraz olur ama olsun, severim ben seni.
Be advised, our forces have secured objective Charlie.
Orada adam, dikkat et. İyisi dikkat et dedim. İyisi uyarı atıyorum ya oraya. İnfaz et kendini. Kurtaracak sen bak. Adam seni öldürecek.
Delta have been eliminated.
Bana bakmıyor, bana bakmıyor. Sen mi yine nerede gördün de?
Sector Bravo. Our forces have taken full control of objective Bravo.
Adamla göz göze geldik ya.
Troops are attacking objective Alpha.
Ben tankı alırım, mapus girerim. Tamam. Kahveden yudum da aldık. Giriyoruz. Aksiyon başlasın.
Roger that. Artillery barrage incoming. Stay on target and press the advantage. Be advised. Enemy troops are attacking objective Bravo. The enemy has taken
Hayır.
All units, our
Yukarıda bir helikopter müdahale etmediyse ne oluyor? Bakayım helikopter var mı?
Almost secured.
Helikopter de görmüyorum ben. Niye? Neyse.
Objective Bravo is now
Aksiyonu başlatamadık ama olsun. Taarruzcu oynamamın sebebi yavaş olmam benim. Aha adam var burada, kapak gibi belli.
Allied forces are engaging at objective
Ay senin ben eğimine tüküreyim, sana tüküreyim. Avukla oradan buraya nasıl vurdu? Avuk mu vurdu? Neyse. Hay.
Annem aradı <laughs> ne yazık ki. Onunla uğraşıyor. Aa, gel masayı göster, şunu bunu göster. Masayı göster diyor. Cips var, kahve var. Diyor iyi diyor. Ama bir insan ona bu kadar mı güvenmez ya?
Smoke barrage ready.
Hay senin ben. Bu demek istedim. 3-0 mı yeniyorsun? Ben seni mahvettim.
Roger that. Artillery barrage incoming. We've taken control of Sector Delta. Sector Charlie is under enemy control.
Hay. Bir dakika durduruyorum. Durduramıyorum ki de.
Allied forces are engaging at Objective Charlie.
Bir dakika böyle kalsın bu. Kazandık bu arada. Ben ilacının resmini attım.
Hepsi burada. Neyse. Video kötü oldu bir tık. Olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yani değişik ve değişik bir video oldu. Diyecek bir şeyim yok. Kötü oynadık. Git almışsın ya. Yazık bana. Bu video bir de yayında almışsın o kadar kötü. Ha bu arada. Operasyon modunda ben yine kaybettim. Video kayıtlı oynadım ve yine bir zarardayım. Hatta o video yayınlandı mı bilmiyorum. Hemen bakalım yayınlanmış mı? Zarar ettik, kar ettik diye bir video paylaşmışsın. Bastı doğru hatırlamıyorsam. Battık battık kazandık mı? Video şey atmış, laf atmış. Mahallenin gücü. Yani. Heh. Battık battık kazandık. Ufak sinir krizleri adlı 50 dakikalık bir video var. Ona da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada videonun sonunu ancak kazanırım son 10 dakikasında. Yani azıcık ileride ileride izlersiniz ya da normal akısına bırakın yeter bana. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Ve hype'a basarak da destek olabilirsiniz. İkinci bir kanal için hazırlanıyor. Yani ikinci kanalı daha ciddiye alacağım. Bu kanalı da ciddiye almayı deniyorum ama olsun. O zaman hoşça kal. Bay bay.